Buraların hakimi ben olsaydım her şeyi tersine çevirirdim. Ticareti yasaklardım. Hakimin adı bile olmazdı. Zengin olmaz, yoksul olmaz, köle olmaz, sözleşme olmaz, miras olmaz, sınır olmaz, tarım, bak, mülk olmazdı, mülk. Mısır'a, madene, şaraba, yağa ihtiyaç olmazdı. Herkes masum, herkes saf. Hükmeden olmazdı. Doğa üretirdi gerekli olan her şeyi, biz hiç ter dökmeden. Hem de hiç. İhanet, cinayet, bıçak, mızrak, kılıç, hançer, top tüfek olmaz, makineye ihtiyaç kalmaz. Bizde olmayanı doğa bize cömertçe bol bol verir. Benim masum insanlarım aç kalmazdı.